Tombul Camii'ni gezme fırsatı buldum ve hayran kaldım. Ve şöyle bir dilekte bulundum. Mutlaka Kadir Gecesi'ni bu camide kutlamak nasip olur inşallah dedim. Mustafa Başkanımız bu dileğimizi tuttu, yerine getirdi ve sizlerle beraber bu iftar gecesinde, bu Kadir Gecesi'nde, mübarek gecede bir aradayız. Çok mutluyum.
Sayın Belediye Başkanım, verdiğiniz iftarınızı Allah kabul etsin. Ben teşekkür ederim. İyi Ramazanlar, iyi bayramlar diliyorum hepinize.
Osmangazi Belediyesi olarak Osman Gazi'de, Bursa'da, Balkanlar'da, farklı noktalarda Ramazan ayının coşkusunu, bereketini, kardeşliğini, güzelliğini yaşıyoruz. 14 farklı noktada iftar gerçekleştirdik ve Bulgaristan'la Bursa kucaklaştı. Bizler kucaklaştık. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum.